Hayırlı geceler. Arkadaşlar yine iş yerinden çıkıyorum. Yine gecenin saat 3.30. Bu arada 23 Ocak 2022 tarih olarak da söyleyeyim. Günlerden pazar. Çok güzel bir kar yağışı var arkadaşlar yine bugün. Herhalde hava durumunun dediklerine göre de 4 günlük bir kar yağışı. İkinden bu tarafa maşallah güzel yağmur yağdı. Vallahi elim ayağım üşümeden arkadaşlar, bir yere de tökezleyip düşmeden şöyle güzelce bir, bu arada kaskı kapağını kapattım arkadaşlar, sesim biraz boğuk gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. <clears throat> Şu anda birinci istasyondayız. İkinci istasyondayız. Şöyle küçük bir tur. Herhalde eğer çekebilirsem yarınki videosunu çekerim inşallah. Biraz daha bol karlı olur. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben normalde bisiklette gezdiğim bir şapka var ya da yürüyerek falan gezdiğim şapka. Onun mikrofonu biraz daha böyle çok, hani nasıl diyeyim, sesleri daha yankılanıyor. Bazı izleyici arkadaşlar sesimin benim böyle nefes darlığı geçirdiğimi söylüyorlar. Bak şu anda bu ayrı bir mikrofon. Bak mesela bunda öyle bir olay yok. Ama o mikrofon nedense sesim böyle daha yankılı, daha böyle yakından alıyor, böyle nefesim falan. Şuradan çıkalım mı? Çıkmayalım. Çıkmayalım. Arkadaşlar öğretmen evinin olduğu yerdeyiz. Hebepçiler Değirmeni'nin oradayız. Bu gezimi bitirebilirim. Aynı yerleri geziyorsun demeyin arkadaşlar. Vallahi aynı yerleri gezmemek için uğraşıyorum ama yollarda kalıp kalmayacağımı da bilmiyorum. Ondan dolayı da bildiğim yollardan gidiyorum yine de. Yani o yönden kusuruma bakmayın. Çok çok özür dilerim. Şu anda belediyenin oraya doğru gidiyorum. Buradan yine İsmet Paşa'ya doğru çıkacağım. Oradan Allah izin verirse kale, Ziraat Bankası'nın olduğu yerdeyiz. Eğer sabaha karşı tipiye falan dönmezse şu anda gayet yavaş yani yağıyor.
Hava durumunun dediğine göre ben onlara hep yalancı derim. Yani 4 gün yağacak. Eğer 4 gün kar yağarsa tabi arkasından da büyük bir don geleceğini söylüyorlar. Herhalde belimiz falan kar buluruz. Yani anlatılanlara göre. Böyle gazetelerde falan da 84 kışını mı yaşayacağız? Neredeyse 84'te doğru arkadaşlar. Küçük bir buzul çağı, hatta yani bir aylık bir buzul çağı yaşadı. Yani en azından Karaman. Biz Karaman'dayız. Karaman'ı söylüyorum. Türkiye'yi bilmiyorum. Mutlaka Türkiye'de yaşamıştır da. Evet, şu anda Atatürk Bulvarı, yani eski ismiyle 30 metreli yol. Yani biz gençliğimizde, küçüklüğümüzde öyle derdik. 30 metreli yol. Vallahi hangi akla hizmet bilmiyorum ama 30 metreli yol diyorduk. Evet. Şuradan böyle gidelim. Caddeye girelim arkadaşlar. İsmet Paşa Caddesi'ne kaydırmadan. Evet, şu anda Cumhuriyet Parkı'ndayız. İsmet Paşa Caddesi. Evet, paramızı da ödedik. Şimdi yolumuza gidelim. O kadar güzel olmuş arkadaşlar. Evet, şu güzelliğe bakın ya. Allah, fren miren yok ha. Allah'a emanetiz ha. Evet, İsmet Paşa Caddesi'ni şöyle güzelce size çekeyim arkadaşlar. Sakin kar yağışıyla beraber. İnşallah benim ümidim de yarına dolması. Şuradan şeye mi girsek ki? Kültür Park, Kültür Sokağı'na, değil mi? Kültür Sokağı'na girelim. Şuradan kaydırmadan. Saat 4 falan oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Vallahi kameraya bakmıyorum arkadaşlar. Kamera doldu mu, dolmadı mı? Vallahi hiçbir bilgim yok. Evet, şu anda Aktekke Meydanı'ndayız. Buraya ilk yolu verisini ben yapayım.
Harika ya, harika. Şöyle İmaret Camisi'ne doğru da gidelim. Yine parmak uçlarım yavaş yavaş yine üşümeye başladı. Bu da demek oluyor ki eve gitme zamanı geliyor arkadaşlar. Allah korusun donacağım. İmaret Caddesi. Bu sene maşallah güzel yağış yağdı arkadaşlar. Lan ben bunlara geldim ama hadi bir köpek saldırırsa ne yapacağım? He, ne yapacağım? He. Şu anda kaleye doğru gidiyoruz. İmaret Camisi'nin arkasından kaleye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda Alaaddin Bey Türbesi. O civarlardayız. Kalenin o civarlardayız. Ama yavaş yavaş tipiye dönmeye başladı arkadaşlar. Belki siz de duyabiliyorsunuzdur. Şimdi kalenin bu civarının arkalarından pek gitmeyeceğim. Yani onları ben genelde önceden de biliyorum. Köpeklerin yuvasını kurduğu yerler oluyor. Şu anda serbest bırakılan pitbulllar da var. Yani Allah muhafaza. Denk gelirse karşılaşırsak biliyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi bırakmak bilmiyor köpekler. Buradan inmeyeceğim arkadaşlar. Devamlı gösterdiğim yerler size. Şuradan gideyim. Şu anda Perşembe Pazarı'nın kurulduğu caddedeyiz arkadaşlar. Vallahi parmak uçlarım iyi üşüdü ha. Orada sağlam yerden girmeme rağmen Allah. Vallahi bura biraz daha buzlu gibi geldi bana. Evet. Kayıyorduk arkadaşlar ve kaydık. Vallahi kaydık. Evet, burası daha bir kaygan. Gördüğünüz gibi.
Buradan tez kurtulmanın yoluna gidelim. Vallahi Allah muhafaza bacağı neredeyse kıracaktık. Bayağı bayağı üşüdüm gerçekten. Ayağımı da herhalde biraz bacağımı da incittim. Şu kaymadan dolayı. Evet arkadaşlar. Dünkü kaldığımız yerden yola devam ediyorum. Bugün daha da yoğun, yani gündüz daha da yoğun kar yağışı var. Yani geceye oranla yollar daha tehlikeli durumda şu anda. Ben şu anda zaten resmen cambazın ipinin üstünde oynadığı gibi ben de karla oynamaya çalışıyorum bakalım. Allah hakkımıza hayırlısını versin. Şu anda kaleye doğru gidiyorum. Yollar bildiğiniz buz arkadaşlar. Yani altına yağmur yağdı zaten öncesinden dün akşam. Zaten Karamanlar biliyor. Onun üzerinde de yoğun şekilde kar. Tabi aşındık sırada artık iyice buz oldu. Kendimi çarşıya atabilsem şanslı hissedeceğim ha. Bir de gelen araçların önüne doğru akacağım diye korkuyorum da. Aha, şurayı bir izleyelim arkadaşlar. Evet, bizim kayma sezonu açılmış. Şurayı bir çekeyim arkadaşlar. Uzun zamandır bu sezon açılmadıydı. Lan oğlum yavaş lan. <clears throat> Evet, büyüğünden küçüğüne herkes şu anda karın zevkini yaşıyorlar. Evet, başlangıç burası. Evet, start verecekler herhalde hepsi.
Daha ikinde doğru herhalde biraz daha artar buranın şeyi, talebi. Öğrenciler de tatilin keyfini çıkarıyor tabi. Çekim yapıyorum abi ben. Vallahi biz de karambole gidiyorduk. Evet, dedikleri gibi yolun ortasına fazla yürümeyeyim. <clears throat> Vallahi beni de götürecekler. Evet, geliyorlar. Evet, kaza oldu. <laughs> Tehlikeli aslında da birbirlerinin kafasını yarabilirler de işte ne yapacağız? Evet, bugünlük bu kadar. Şuradan gideyim arkadaşlar. Arkadan da bir araba geliyor. Ya önüne, arabaların önüne geçeceğim diye korkuyorum. Adamlara duramam. Gerçekten bu havada durması zor yolda. Karlı yerlere geldiğimde biraz daha sakin gideyim. Evet. Dediğim gibi oldu. Biraz daha sakin gideyim buralarda. Zemin buz arkadaşlar. Zemin buz. Yani direkt yağmur üzerine kar yağmasaydı sorun yoktu ama direkt yağmur, zemin ıslak, üzerine kar yağdı. O da tabi otomatikman gizli buz olayını ortaya çıkartıyor. Yoğun şekilde kar yağışı var arkadaşlar. Evet. Maşallah bu sene yağmur, kar yağışı iyiydi. Geç geldi ama maşallah Allah'ım eksik etmesin. İyi geldi, güzel geldi. Şu anda İmaret'in yine tekrar akşam olduğu gibi arka taraflarındayız İmaret Camisi'nin. Şu anda İmaret Caddesi'ne gelmiş durumdayız. Şuradan dönelim. Herhalde daha bugün de yağar. Hava durumu dediğine göre yarın da yağışlı. Yarın biraz azalıyor ama ondan sonra gün hem don hem yağışlı gözüküyor. Kar yağışı. Bugün günlerden pazar.
Evet, Atatürk Bulvarı'na geldik. Allah, motor kıçını çeviriyor çeviriyor diyor ha. Bak. Buralarda gelin de niye gelmedi olmasın arkadaşlar. İsterseniz bir de kimsenin olmadığı saatte şeylere gidelim. Şu kapalı çarşıyla hitap ettiğimiz eski çarşının üstleri kapandı ya. Daha doğrusu eski ismi Helvacılar Sokağı. Buralara bir girelim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Burada köpek mi var? Şu caminin önünden geçelim. Ne camiydi? Külahçılar Camii. Ha, burası yerin ismi Külahçılar derler arkadaşlar. Külahçılar Çarşısı. Ulan bok türü. Evet, bunlara da gelmiş olalım. Bu arada şuradan geri girelim. Ha.
Evet. Kuğulu Parkı'nın arkasındayız. Şöyle Mithat Paşa'ya inelim. Arkadaşlar dün gece ve bugünkü pazar geceli gündüzlü gezimizden inşallah memnun kalmışsınızdır. Ben burada atraksiyon mu diyorlar, ne diyorlar, aksiyon mu diyorlar, atraksiyon mu diyorlar, ne diyor bilmiyorum ama onu yaptım ama en azından sizlerle gezdirmiş oldum. Özellikle Avrupalı hemşerilerimi onlara göstermek için ısrarla bu gezimi yaptım arkadaşlar. Sevgili Karamanlılar, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın.